Şimdi rahatça oturun ve gözlerinizi kapatın, ellerinizi avuçları yukarı bakacak şekilde dizlerinize yerleştirin. Birinci nefes ve farkındalık. Derin bir nefes alın ve verirken içinizdeki tüm para yetersizliği inancını bırakın. Şu an zihninizde beliren ben fakirim, para bana gelmez gibi düşünceleri fark edin. Onları birer bulut gibi gözlemleyin ve serbest bırakın. İkinci kök çakra aktivasyonu. Şimdi kuyruk sokumunuzdan yükselen kırmızı bir ışık hayal edin. Bu ışık, topraktan gelen bolluk enerjisi, para bana kolayca akar diye fısıldayın. Bu ışık kalbinize ulaştığında altın rengine dönüşsün. Üçüncü zihinsel formatlama. Bilinçaltınıza yeni bir mesaj gönderiyoruz. Para benim doğal hakkım. Bollukla alışveriş içindeyim. Kazandığım her kuruş bana ve dünyaya hizmet eder. Bu cümleleri içinizde titreştirin. Dördüncü tamamlanış. Avuçlarınızı birbirine sürtün ve kalbinize bastırın. Bu enerjiyi kabul ediyorum deyin. Gözlerinizi açtığınızda etrafınızdaki bolluk işaretlerini fark edeceksiniz. Daha fazlası için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.